Feza Gürsey Bilim Merkezi'nden herkese merhabalar. Aralık ayı bilimsel haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimize geçmeden önce size 2020 yılının herkes için biraz böyle unutmak istediği bir yıl olacağından bahsetmek istiyoruz. Ama yıl içerisinde de dünyanın dört bir tarafından gelen üzücü haberlerin yanı sıra bilim dünyasında oluşan keşiflerden, teknolojiden dolayı da umut doğuran bir yıl olduğunda bahsedebiliriz. Fakat 2021 yılının ise bizim açımızdan daha sağlıklı bir yıl olmasını diliyoruz. İlk haberimize şaşırtıcı bir haberle başlıyoruz. Bir keşifle tavuk boyutunda yeni bir dinozor türü keşfedildi. Şimdi Aralık ayının sonlarına doğru yaklaşıldığında bilim dünyasında bu keşif bayağı bir yankı uyandırdı. Portsmouth Üniversitesi'nde çalışan Profesör David Martill liderliğinde bir ekip 110 milyon yıl öncesinde yaşadığı düşünülen bu tavuk boyutunda yeni bir dinozor türünün sıkça karşılaşılan kuş türlerinden olduğunun ve isminin ise Ubirajara jubatus adı verilen bir tür olduğundan bahsedildi. Bu türün cinsel seçilim sonucunda dinozorlar dünyasında en iyi örneklerinden biri olarak değerlendirildi. Evet, haberlerimize devam ediyoruz. Bu sefer keşiften çok birazcık böyle uzaya doğru yolculuğumuz başlıyor. Sentinel 6A deniz seviyelerini takibe başladı başlığı altında deniz seviyesindeki yükselişi incelemek için 21 Kasım'da uzaya fırlatılan Sentinel 6 uydusu ilk verilerini dünyaya ulaştırdı. NASA'nın Yer Bilimleri Bölümü Müdürü Karen Germain, Sentinel 6'dan gelen verilerin dünyanın nasıl değiştiğini değerlendirmemize yardımcı olacak. Uydudan gelen verileri diğer uydulardan gelen verilerle birleştirdiğimizde deniz seviyesindeki yükselmenin ne kadarının buzul erimesinden kaynaklandığını ortaya çıkaracak ifadelerini kullandı. Dünya üzerinde her yıl kara, deniz, havada ölçülen ortalama sıcaklıklar artmakta. Söz konusu bu sıcaklık artışının neden olduğu küresel ısınmadan etkilenen buzulların deniz seviyelerinin hızla yükselmesinden kaynaklandığının ve bunun 1990'lardan beri yapılan gözlemler sonucunda deniz seviyelerinin her yıl ortalama olarak 3 milimetre yüksekliğini göstermekte.
Günümüzde 800 milyon civarında insan rakımı da 5 metrenin altında olan bölgelerle yaşadığını söylenildi. Ayrıca Sentinel 6 uydusuna 2025'te fırlatılacak Sentinel 6B uydusu eşlik edecek ve NASA bu uyduyla deniz seviyesinin sürekli yükselişini ölçüp daha detaylı da bilgilere ulaşacaktır. Diğer haberimiz ise umuyorum ki herkes bunu merakla bekledi fakat hava şartlarından dolayı maalesef çıplak gözle göremedik. 800 yıl sonra Jüpiter ve Satürn'ün büyük bir buluşması gerçekleşti. Aslında her 20 yılda bir Jüpiter ile Satürn yaklaşıyor fakat bu kadar çift gezegen gibi tek halinde gözükebilen 800 yıl öncesinde idi. Bizler de 21 Aralık'ta akşamleyin görecektik fakat hava şartlarından dolayı göremedik. Jüpiter ve Satürn Güneş etrafındaki yörünge hareketleri sırasında her 20 yılda bir gökyüzünde birbirine yaklaşırlar. Bu kavuşum dönemlerinde her ne kadar aralarında yüz milyonlarca kilometre olsa da iki gezegeni gökyüzünde sanki bir aradalarmış gibi, tekmiş gibi görmek mümkün olacaktı. Fakat bizler hava şartlarından dolayı çıplak gözle göremedik. Uzayla ilgili programlarda ise rahatlıkla gözlemlemiş olduk. Bundan sonrakini daha net görebilmemiz 15 Mart 2080'i beklememiz gerekiyor. Şimdi haberlerimizde birazcık böyle DNA'ya doğru ilerleyelim ve bu DNA yapısından ise bebeklerin plasentasında mikroplastik parçacıkların bulunduğunu, yani bebeklerin doğmadan önce kirlendiği haberini söyleyelim. Anne karnındaki bebekler sarmalayan plasentada ilk kez mikroplastik parçacıkları bulunur ve araştırmacılar bunların çok kaygı verici olduğunu söylerler. Mikroplastiklerin vücutta nasıl bir etki yarattığı şu an bilinmemekte, ancak uzmanlar bu konu hakkında çalışmalarını devam ettiriyorlar. Anne karnındaki fetüsün gelişmekte olan bağışıklık sistemini olumsuz etkileyebileceğini belirtmektedirler. Mikroplastiklerin annelerin yeme, içme veya solunum yoluyla plasentaya ulaştığını tahmin ettiğini belirtmekteler. Beşinci haberimizde ise birazcık böyle jeoloji alanında bir keşfe doğru tekrar gidelim. İnsan yapımı nesnelerin ağırlığı dünyadaki tüm canlı ağırlığını aşmakta. Şimdi burada hem ağırlıktan bahsediyoruz hem de birazcık keşiften bahsediyoruz. Çünkü bunun sebebi Antroposen çağı dediğimiz bir kısımdan oluşmakta. Yeryüzündeki her insan başına her hafta vücut ağırlığı kadar nesne üretilmekte. Bilim insanları insan yapımı nesnelerin ağırlığının dünyadaki tüm canlıların toplam ağırlığının aşacağını söylemişlerdi. Yani yeryüzündeki Tüm plastik, tuğla, beton, diğer insan yapımı nesneler ilk kez gezegendeki bitki ve hayvanların ağırlığını aşmış olacak. Bu sefer böyle kıtalara doğru yolumuzu devam ettirelim. Myanmar'da bulunan bir kehribar taşında eski bir kıtaya özgü yeni bir çiçek türü keşfedildi. Oregon Eyalet Üniversitesi'ndeki uzmanlar Myanmar'da bulunan bir kehribar taşının içinde korunmuş çiçeğin 100 milyon yıl öncesinden diğer bir deyişle Cretaceous jeolojik döneminden kalma olduğunu tespit etti. Araştırmacılar Valviloculus pilleristaminus adı verilen çiçeğin defne familyasına ait olduğu ve Avustralya'daki bir tür yemiş ağacıyla akraba olduğu belirtildi. Biliyorsunuz ki defne familyasına ait olan çiçek türlerinde aslında diyabet hastalarına da ilaç anlamında fayda olduğu söylenilmekte bilim insanları tarafından. Yine rotamızı böyle uzaya doğru ilerletelim. Artık insanların için gitmesi kolay olan bizim dünyamızın uydusu olan Ay'dayız. Ay'da inşa edilecek evlerin görüntüleri artık paylaşılmaya başlanıldı. Milyonlarca insanın Ay'da yaşam merakına ilişkin her gün yeni gelişmelerde bizler karşılaşıyoruz. Avrupa Uzay Ajansı yani ESA'nın paylaştığı görüntüler Ay'da yaşayacak ilk astronotlarının evlerinin nasıl görülebileceğini ortaya koyan görsellerini paylaştılar. Böyle bir hayaliniz varsa sizler de kendiniz uzaya çıktığınız zaman Ay'a rahatlıkla ulaşabildiğinizde kendi evinizi, kendi dünyanızı kurabilirsiniz. Regolit duvarlar ve çatının yer alacağı silindir şeklindeki yapıların bulunacağı koloniye ise Ay Köyü adı verilmekte. Rotamız haberlerimizle beraber nereye doğru gitti? Yerli üretime doğru gidiyoruz ve bu yerli üretiminde ise en çok bizim ulaşımda ihtiyacımızı gören otomobiller. Yerli otomobilin bataryasında kullanılacak Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde bulunan Eti Maden Kırka tesislerinde Türkiye'de ilk kez lityum karbonat üretimine başlatıldı. Bu da Türkiye'de ilk kez üretiliyor. Pilot tesiste ilk yıl 10 ton lityum karbonat üretimi, daha sonra kapasitesinin 600 tona yükseltilmesini hedeflemekte. İnşallah bundan sonraki üretimlerde de yine kendi yerli üretimlerimize başlamış oluruz. Sakız çiğneyen bir insan düşünün ve bu insanın 6000 yıl sonra ise kendi seceresine, yani aslında bir nevi kendi ne diyelim hayat ağacına doğru gidildiğini, çıkarıldığını düşünün. Evet, 9. haberimiz bununla ilgili. Bilim insanları Neolitik çağdan kalma bir sakızdaki Diş izlerinden DNA elde ederek yaklaşık 5700 yıl önce yaşamış bir kadının genetik kodunu çözmeye başardı. Nature Communications adlı bilimsel yayında ise yayımlanan bu çalışma ilk kez insan kemiği ve dişi dışındaki bir nesneden bir insanın genetik kodunun tamamının elde edilmesiyle önem taşıdığı söylenilmekte. Rotamız yine kendimizde, yani Türkiye'mizde. Uluslararası bir araştırma ekibi farklı bölgelerdeki arı çeşitliliğini ve arıların dağılımını gösteren dünya haritasını çıkarıyor. Olabildiğince aslında birazcık ilginç, çekici. Çalışma sonucunda kutuplara ve ekvatora doğru gidildikçe çeşitlilik azalırken çöl ve ılıman bölgelerde çeşitliliğin arttığı söylenilmekte. Yapılan çalışmanın verileri arıların tropikal bölgelere göre çölleri ve ılıman otonomları tercih ettiğini söyler. Ekvatoral iklimden uzakta konumlanan Türkiye'de ise bu arı çeşitliliğinin en yüksek olduğu bölgeler olduğu söyleniliyor. Bu sefer teknolojiye doğru yol alalım ve şu an günümüzde teknolojide en popüler olan yapay zekadayız. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapay zeka askeri uçağında yardımcı bir pilotluk yapmaya başladı. Peki bu nasıl oldu? Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nden yapılan çalışmalarda Kaliforniya'daki Beale Hava Üssü'nde 9. Keşif Filosu'na bağlı bir U-2 Dragon Lady keşif uçağında çağrı adı RTU R2 olan bir yapay zeka algoritmasının yardımcı pilotluk yaptığı bildirildi. Şimdi bu konuda 3 yıldır çalışmalar yapıldıklarını işaret eden açıklamada ise uçuş sırasında yapay zeka algoritmasının sensör uygulama ve taktiksel navigasyondan sorumlu olduğu söylenildi. Yine haberlerimize uzayla devam ediyoruz. NASA Mars'a robot köpek göndermek istiyor. Biliyorsunuz ki ilk uzaya çıkan hayvanlardan Laika adlı bir köpek denilmişti. Buna istinaden ise NASA Mars'a robot köpek göndermek istiyor. Ve bunu da Boston Dynamics'in geliştirdiği robot köpek Spot'u Mars görevinde kullanmak için çalışmalar yürütmekte. Çünkü şu an Mars gezegeni araştırılmakta, Mars'ta yaşam var mı sorusunu çözebilmeleri için. Kızıl gezegenin engebeli arazisinde, yani demir sülfatla kaplı topraksı yapısında olan bu yeraltı mağaralarında otonom olarak gezinmek üzere tasarlanmış robot köpeklerden faydalanacak. Robot köpek Spot, Mars yüzeyine benzeyen zorlu parkurlarda test edilir ve tünellerden geçmeyi, merdivenlerden ve rampalardan çıkmayı ise öğrenilmekte. Geçtiğimiz aylarda Aker BP'nin Norveç denizindeki Skarv sahasında bulunan petrol ve gaz üretim gemisinde hidrokarbon kaçaklarını aramak için işe başlayan robot olan köpeğimiz ardından koronavirüs nedeniyle hastanelerde kullanılmaya başlanılmıştı. Olabildiğince yardımcı bir robot görevinde. Bizler evcil hayvanları genellikle kedi, köpek, kuş, balık türünden bilmekteyiz. Peki hiç aklınıza sizinle bir kanguru gelebilir mi? Yani evcilleştirilen bir kanguru olabilir mi? Kangurular daha önce hiç evcilleştirilmemiş bir hayvan. İnsanlar ile isteyerek iletişim de kurabiliyorlar. Sydney Üniversitesi'nde çalışan araştırmacıların yürüttüğü ve türünün ilk örneği olan çalışmanın yayımlanan bulguları bu davranışın genelde köpekler, atlar veya da keçiler gibi evcilleştirilmiş hayvanlarla sınırlı olmadığını göstermekte. Araştırmada sadece hiç evcilleştirilmeyen bir türe doğru gidiliyor ve bu türü ise kangurularda karar kılıyorlar. Avustralya boyunca 3 bölgede test edilen kangurular kapalı bir kutuya konan yiyeceğe ulaşmaya çalışırken gözlerini insanlara dikmiş. Araştırmacılara göre de kanguruların kutuyu kedileri açmaya çalışmak yerine insanlara bakması, insanlar ile iletişim kurduklarını göstermekte. Böyle bir davranış da genelde evcilleştirilmiş hayvanlarda görülmekteydi. O yüzden de artık bilim insanları kanguruları da evcilleştirmeye geçti. Peki son haberimizle karşınızdayız ve bu sefer de televizyonların HD izleniminin karbon emisyonlarını 8 kat arttırdığı ortaya çıkmakta. Şimdi İngiltere Bilimler Akademisi Royal Society yeni bir uyarı yapıyor ve bu bilim topluluğundan gelen açıklamaya göre televizyon programlarını bizler izlemeye bayılırız. Herkesin kendi zevkine göre bilimsel programlar, işte talk show'lar olmak üzere yüksek çözünürlükte bir izleme küresel ısınmaya sebep olan bu karbon emisyonunu 8 kata kadar arttırdığını söylemekte. Televizyonlarımız, bilgisayarlarımız bağlandığı bu monitörde telefonların ekranlarını üreten şirketlerin sürekli daha yüksek çözünürlüklü, daha kaliteli olması için uğraştıklarını, fakat bu uğraşmaya göre de aynı zamanda karbon emisyonlarını 8 kata kadar arttırdığını söylemektedirler. Peki bunu biz düşürmek istesek, yani varsayılan bu çözünürlüğü düşürmek istesek, telefonların daha nadir değiştirmeliğini, karbon emisyonlarının ise azaltılmasında büyük bir rol oynayacağını bilim insanları şu an çalışmalarını sürdürmekteler. Peki, Aralık ayı bilimsel haberleriyle karşınızdaydık. Diğer ay Ocak ayında görüşmek üzere. Yeni bir yıla girdik. 2021 yılını, yeni yılınızı kutlayarak ve tüm temennimiz sağlık olduğunu belirterek kendinize iyi bakmanızı ve bilimsel haberler ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.